Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte havai fişek patlatacağız. Doğum günü için havai fişek patlatacağız. Ve evet, bir de yılbaşı için.
Ömer ve babam için ve yılbaşı için öyle. Ve 2024'ün son şeyleri.
Evet arkadaşlar, 2025'e giriyoruz.
2025. Görüşürüz 2024.
Arkadaşlar şimdi havai fişekler 100 tane mi ne varmış? Evet, nerede? Burada mı?
Çardakta oturun.
Arkadaşlar şimdi biz havai fişeklerin o tomurcukları bizim kafamıza gelirse bizim kafamız çok kötü olur yani. O yüzden bizim çardağa gideceğiz. Ve bu arada burada karlar var, çok güzel. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kütür kütür böyle.
Arkadaş iki gün sonra benim doğum günüm. Babamın da cuma günü.
Arkadaşlar böyle kar. Benimkisi zaten botlarım yani uzay botu. <laughs> Böyle kütür kütür. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Büyük olsun, büyük. Büyük, büyük. Bu şeyi şöyle koyayım. Tamam. Şimdi bunu böyle çıksa çıkmıyor ki. Düz nerede? Düz, düz, düz. Düzlük. Ah, ne oldu? Arabanın ışığını yaktılar. Tamam, bu kırıldı. Heh, arkadaşlar bakın şimdi. Evet. Işık nerede? Hazır mısınız? Çekil Emirhan. Vururum. Ah, vuramadım. Aha!
Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa çünkü benim sesim kışın, benim sesim kışın yani.
Şöyle.
Son 4, 3, 2, son saniyeleri yapmayı unutmayacağız.
Elim dondu. Gelin.
Gelin, YouTube çekiyoruz.
Şimdi biz bari bir kızakta kayalım. Evet, hadi kızakta kayalım.
Hadi oğlum, kızakta kayalım.
Çok fazla.
Hayır, şimdi değil.
Kişi çok iyi kayıyor. Buz tutmuş, parlıyor. Hadi gelin. Esma Nur geliyor mu?
Esma Nur.
Aa! Üç harfli gidiyor.
Oha.
Üç harfli gitti.
Oha, ona kimse dokunmadı. Şurada Emirhan. Burada iki kişi. Burada babamlar. Burada. Hadi Esma Nur, kızakta kim geliyor? Tamam, ben gidiyorum.
Arkadaşlar ben de geliyorum.
Hadi. Hadi. Ya Ömer ne yapıyorsun? Oh! Allah! Oha. Ben az önce ne yaşadım orada? Oh, korktum lan. Şurada nerede? Ha? Şuraya biz tümsek yaptık, oradan fırladık.
Mavi kucak.
Evet arkadaşlar, havai fişek patlatacağız.
Heykelin mavi kucaklar nerede?
Aşağı indi o. 100 tane varmış, 100.
Merhabalar. Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar patlayacak şimdi.
Kendini tanıştır.
Merhabalar, ben Ömer Faruk Başıl. Çok yakışıklıyım bebeğim.
<laughs>
Beni çekti. Arkadaşlar tam olarak 100 tane var.
Aha bak bak bak.
Sonuncu.
Dur dur dur.
Son 2024.
Burada kaç tane var?
100 olmadı bu ya.
Daha fazla var
Bence
100 tane.
mı?
biz ne yapalım söyleyeyim mi? Şimdi pizza söyleyelim. Yeni yıllı pizza gelecek. Abi bir yıl bekledim seni ya diyeceğim.
<laughs>
Tam 100 tane mi? Hayır 98 tane. Ağla. Hayır arkadaşlar tam 98 tane varmış.
Biraz daha düzlemeye gerek var mı abi?
Ama biz daha...
Tamam. Şey şu şeyi de vursana. Tatlı var ya.
Bir şey diyeceğim.
Niye bağırıyor?
Ödüm koptu.
Ha.
Biz başka bir yere geçelim. Biz burada mı duralım?
Allah size mesaj gönderin patlatmayın diye.
Doğru diyor.
Biraz beni çek ya. Biraz beni çek.
Ne ya?
100 tane sanırım. Çok iyiyim ya.
<laughs>
Böyle çuvallarını getirdim bizim yanına koyalım.
Şöyle uçacak.
Yanar da
Ay.
Şimdi çıkın şuraya.
Tamam.
Şuraya çıkın.
Öleceğim gibi hissediyorum.
Hüma gel. Arkadaşlar izleyeceğiz ama onların tomurcukları inşallah.
Kaç saat kaldı? Kaç dakika ya da kaç saat kaldı?
Ben kafama şunu koyacağım.
Şuraya çıkın, şöyle uzak durun bir. Şu tarafa, şu köşeye, çünkü ne olur ne olmaz. Şuraya.
Şöyle olur mu?
Şuraya.
Öleceksek şimdi ölelim.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Acaba nereden daha iyi görünür?
Yani korku filminde gibi çekin. Öleceksek şimdi ölmemiz lazım. Yoksa o bizi öldürecek.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar benim için abone olun. Bak yeni üye.
Ne?
Çok yakışıklıdır kendisi. Çok yakışıklıyım.
Kendisini övüyordur.
En büyük benim burada. En uzun da benim.
Çarda, çarda hadi.
Çardak.
Çarda herkes.
Ama şu ağacın yüzünden görünmüyor ki. Şu ağacın yüzünden.
Sakin.
<laughs> Ağaca girene için.
Sakin, sakin, sakin.
Hiç komik değil. Özür dilerim.
Olursa yere yatın orada.
Tamam. Tamam.
Ne oldu ya? C4 mü patlayacak?
Evet.
C4'te tamam.
C4 ne ki? C4 bir bomba sistemi. Bir dakika alarm var. Bir dakika alarm şey olduğunda C4'teki sizden diye bir madde patladığı için bütün orada içindeki olan demir parçaları da yayıldığı için ölüyoruz.
Arkadaşlar bu bizim öğretmenimiz. Size her şeyi açıklayabilir.
İsmi benimkiyle aynı.
Evet. Bu otistik kardeşim.
Güvenlik polisiyim. Lütfen bu alanda durun. Çok
Arkadaşlar biz o zaman havai fişek patlayacağı zaman yapalım. Hadi o zaman. Merhaba. Hemen.
Çakmak istiyorlar. Diyorlar.
Çakmak. Çakmak.
Evet. Nereden?
Hadi tamam tamam.
Ay.
C4 ateş patlaması.
Orada geliyorlar. <laughs> Patlayıcı. Çok iyi.
Ya Fatih, hiçbir şey göremedik.
Ne?
Hiçbir şey göremedik, sadece burada pat pat pat.
Ben
Ama keşke şurada patlasaydı.
Çektim ben, çektim.
Korktum cama geldi diye.
Daha yok mu abi?
Ay çok. Ya. Ya bari teker teker patlasaydınız.
Bu 100 tane miydi?
Evet.
Fatih amca keşke teker teker patlatsaydınız.
Arkadaşlar C4 yerine AK-47 aldık. Tebrik ederiz.
Arkadaşlar ben 98 tanesinde başka bir şey beklerdim. Hiç güzel değiller.
Ama güzel oldu. Ne güzel kokuyor ha. AK-47 kokuyor.
Ay.
Çok güzel kokuyor.
Aa, mükemmel kokuyor. Ateş kokusu mükemmel.
Acaba şöyle tomurcuk tomurcuk şeyler geliyordu. Şurada bir tane bir şey patladı. Onu çekmemiş olabilirim ama.
Yeni üyemizi çekin ya.
Az önce bak şurada bir şey patladı. Valla çekebildiğim kadar çektim. Bu da değil ki.
Yavaş bir de. Hadi gel kayalım.
Gel Ben bir dakika koklayabilir miyim?
Neyse arkadaşlar artık hepinize
Çok güzel.
Nereden biliyorsun?
dilek güzel neşe.
Ya benim
Arkadaşlar böyle tomurcuk tomurcuk şeyler.
Hep patladı yani.
Hepsi patladı mı?
Tamam. Evet
Ya ama benim de mavi eldivenlerim vardı.
Beni çek ya. Merhaba arkadaşlar, çok yakışıklıyım.
Önce benim mavi eldivenlerim vardı.
Ya çok yükselme, çok mutluydu. Oğlum ben az önce orada bir ses duydum ama.
Ben daha zaten.
Ay gerçekten korktum ha.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ve bu arada abone olmayı da unutmayın.
Evet.
Lütfen. Sizi seviyoruz.
Benim için.
Geri sayım yapacağız.
Evet, onu da çekeceğiz.
Evet.
Yeah.
Ve görüşürüz.
Küçük bir kurt mama.
Hadi geçin içeride oynayın.
Görüşürüz.